Hepinize merhaba. Biliyorsunuz fotoğraf makinesi aldım. Kanalımda inceleme videosu var. Bayağı da bir para bayıldık. Fakat makinenin içerisinde şarj cihazı çıkmadı. Yani kutu içeriğinde sunulmuyor. Ayrıca ekran L C D ve dokunmatik ekran koruyucusu da yok. İnternetten alayım dedim. Bir tek Alibaba'da buldum. O da kırk beş elli güne gelirse. Yani onu da dolayısıyla ekart ettik. Çünkü şu anda burayı korumam lazım. Çizilmesini engellemem lazım. Bayağı bir arayarak, araştırarak bu şekilde eski tip, yani bükülebilir ekran koruyucularından buldum cep telefonu için. Şimdi hep beraber bunu keserek bu makineye monte edeceğim. Siz de görün, siz de bu makineden aldıysanız bu sıkıntınızı kısa süreli olsa da bu şekilde çözebilirsiniz. Öncelikle ekranımızı ölçelim. dokuz santim beş nokta iki milim. Şimdi şu iç kısımdan alıyorum ölçümü. Şu kısımda. Dışa taşmayacak. Taşırsa tutmaz. Hemen alıyoruz buraya, bunu çizelim. Yani dokuz santime beş nokta iki milimetre. Kuş sesleri içerisinde. La bir susun, çıldırmayın ya. Video çekiyorum. Neyse. Hatta kesmekle uğraşmayalım. Şöyle yapalım. En temizi. Ölçümüzü buradan alalım, uç kısımdan. Hem yamulma da olmasın. Bu bizim kılavuzumuz olacak. Ekran koruyucunu keserken şu şekilde oluyor. Şimdi ekran koruyucumuzu açalım. Ekran küçük olduğu için herhangi bir ekran koruyucusu çok rahat işimizi görüyor. Yine buradan şey yapalım. Şuradan direngi alalım. Çünkü daha az alan kesmiş olacağız. Mükemmel işçilik çıkaracak halimiz yok. Maksat ne? İdare etsin.
Ekranı silmedik tabi. Yani şimdi ben bunu video olarak göstereyim siz görün diye ama bunu hani daha güzel işçilik çıkarabilirsiniz. Biraz acele oldu. Benim zaten üç lira. Bir tane daha olmadı, alır takarım. Mantık bu. Bakın şu an yerleştirdik. Hani bilin diye şey yapıyorum. Açalım hatta. Gördüğünüz gibi şu anda hepsi çalışıyor. Dokunmatiğimiz falan gayet iyi. Buradan ben biraz daha kesebilirim bunu. Hani biraz acele oldu videoda. Ama anlayın yani olay en azından anlaşılması açısından böyle bir şey yapabilirsiniz. Yalnız bu şeylerin filmlerini alacaksanız esnek olandan alacaksınız. Yani bu kırılmaz olanlar var biliyorsunuz, işte çekişle falan vuruyorlar. Kesemezsiniz onları. Isıtarak falan olabilir. E, takamazsınız. Dolayısıyla şu eski tiplerden bulacaksınız. Ben yedi sekiz tane telefoncuya sordum ve sonunda buldum. Ve taktım gördüğünüz gibi. Bu şekilde en azından ekran koruyucunuz gelene kadar takabilir, kullanabilirsiniz. En azından makineniz zarar görmez. E bu da beni idare eder. Yani tam çok mükemmel bir işçilik olmadı ama yerinde zaten var. üç lira fiyatı. Alır bir daha takarım. Çünkü bir sürü para vermişsiniz makineye. Bu kadar. Umarım işinize yarar. Kanalıma abone olmayı unutmayın. Başka bir videomuzda görüşmek üzere.